Merhabalar, hoş geldin, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler en güzelin gönlünce, senin gönlüne göre verdiği şekliyle olsun. Haydi bakalım, güzel bir tarot açılımı kumun enerjisiyle olacak ama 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 önce şungit taşım, sitrin taşı ve kaplan gözünün bir aradaki olduğu sıkışıklık halinde. Bu hal senin bir an boşluğuna gelip e, reddettiğin ya da bir anda her şeyi yakıp yıkmaya karar verdiğin bir anda bazı kararlarını tekrar yeniden değerlendirmeye alarak kendinle ilgili bu verdiğin kararları gözden geçirmek zorunda kalacağına işaret ediyor. Yani böyle e, bak bir yandan da mercan taşın anahtarın üstünde, sitrin de onun yanında ve fil dişi onun bir tarafında. Bereketi e, çok takılma. Sen kendin aldığın nefesi bolluktan say, yaşadığın hayatı bolluktan say, şu anki gününü bolluktan say. Bir şeyleri saymaya başladığın anda kötü ve olumsuz tarafları değil, olumluyu gör. Hani olur, hepimiz bir dönem bunu yaşamışızdır, farkına varmadan dağılmışızdır ama hatırlayıp toparlamaya niyet etmek burada çok önemli olacak. Ee, bir, birin, biri susuyor, seninle ilgili konuşmak istiyor, sana bir şeyler söylemek istiyor, seninle ilgili bazı fikirlerini ya da konuşmalarını yapmak istiyor ama öyle şeyler geçiyor ki arada. Sanki hani sen bu değilsin, ben bu değilim, ya biz nasıl bu hale geldik, niye böyle olduk dercesine bir üzüntü hali, bir toparlanma hali burada olsun diye beklenmekte. E, ayrıca ametist taşı e, çok öfkeli, çok kızgın, çok sert bir e, despot biriyle yapacağın bir konuşmadır ya da otoritelerden beklediğin haberlerle e, daraldığın, bunaldığın ne varsa iyi taraflarına gidecek. Bak şimdi aventurinle e, nazar boncuğum ve e, pembe kuars taşım burada birbirinden temasta ama e, şangit taşı, yine şungit taşı diye de geçer. E, sihir, kaos, dedikodu, gıybet, işte olumsuz eleştiriler, olumsuz konuşmalar. E, bunlarla ilgili yapılmış gelişmelerin içerisinde bir takım sıkıntıların e, hayat düzenine yerleşik bir şekilde kaldığını, senin bundan dolayı mutsuzluk yaşadığını söylüyor. Onların sebeplerine buradan hemen iki tane kart bırakacağım. Ve buradaki e, bu küslük ve bu kızgınlık durumuyla ilgili ne olacak ona bakacağız. E, şu da genel anlamda bu sürecin içerisinde neler beklediğine, hangi temaların daha çok senin için yaşanacağına dair bakacağız. Hemen şuradan. Evet, şimdi hisler e, önemli olacak. Hemen e, şöyle kel taşı için bir, iki ve üçüncü kartımı da seçtim.
O kılıç dörtlüsü kartı hiç beklemeden gelen bir haber. Hemen sonuçlanmış ve hemen bir yere ya ahın ya bedduan ya dileğin tutmuş, tamam mı? Tutan bir şey var ama dikkat et. Seni de etkileyecek bazı konulardır. O yüzden bu aralar kötü düşünce ve duygulara yer yok. Ee, bak bir anda şansın açılıyor. Bir anda gelen gelene, üst üste olan olanlara, düzelen düzelene, e, opal taşın e, tuzun yanında e, tuz patlat. Yani ocağın üzerine tuz koy, işte e, nazarı, negatif etkiyi, böyle sihri, büyüyü, olumsuz sözleri, hüznü gidersin diye yap biraz. E, annelerimiz çok yapardı. Yine bak burada kurşunun e, detayını buraya şöyle koydum. E, bu da yine hemen tuz bunun yanına gelince burada da Aventürin taşımla birlikte yine ikisini araya almış. Yani bu da demek oluyor ki e, bu tüyü dilek ve niyetlerine ve hacetlerine ve şikayetlerine, sitemlerine, üzüntülerine özel e, yerleştirmiştim. Ama bu dağılımın hemen ortasında ayna. Yani e, kendinde göreceksin, kendin fark edeceksin, kendin bazı olayları ve alt nedenlerini göreceksin. Uzun zamandır almadığın kararları alabilirsin, yapmak istemediğin, söylemek istemediklerini söyleyebilirsin. Kendini tutuyorsundur, korkuyorsundur, korkusuz olabilirsin. Ee, çok naifsindir, artık sert olabilirsin. Çok sertsindir, artık naif olabilirsin. Tam ortasını bulabilirsin. Yani artık hayatında bir denge, bir toparlanma durumu söz konusu olacak. Ee, belirli koşulları burada sana karşı böyle e, manevra almış, sana sanki böyle olmuşları, olacakları her şeyi dert ettirecek bir konuşma gerçekleşmiş. E, bu iş yerinin bir açılışı olabilir, bir iş yerinin ya da bir yeni evlilikte bir hanenin kuruluşu olabilir. Ya da zoraki bazı değişimler. Yani uzun süre dışarı çıkmayabilirsin. Uzun süre ev hayatında geçebilirsin. Uzun süre kendini çalışmaya adayabilirsin. Kendine çalışmaya adayabilirsin. Kendinle çalışmaya adayabilirsin. Hani tıpkı şey gibi, orkide çiçeğinin böyle üstü gider ama dalları sert kalır. Tekrar böyle bakımla artık hani umudunu kestiğin anda böyle güzel güzel alttan kendi filizlenir. Hani çok uğraşmadan, bazen de kendi seyrine bırakarak böyle yavaş yavaş şekil alacak güzel gelişmelere işaret ediyor. Ee, yalnız baklanın açıldığı yer açtırma kötüyü, <laughs> kutuyu söyletme kötüyü sözü gibi bir şeye dönüşüyor. Ee, yani biriyle biraz böyle istemediğin biriyle biraz böyle gergin bir duruma gelmiş olabilirsin. Ee, Kılıç Kralı ve Para Prensi kartı seni böyle darlayacak, bunaltacak konular var. Biraz canını sıkacak, ee, sen de sıkacaksın. Sen sert veya işte tavırlı bir duruş sergileyeceksin. Ee, gönlünün kırıldığı kadar o orada e, bir dönem sorunlu ve problemli bir dönem geçecek. Arkasına dönüp bakmadan giden birisi gibi gözükeceksin ya da bir haksızlık etmiş gibi gözükebilirsin. Ama sonrasında senin hakkın da e, bu olumsuz koşullarda bitecek. Şimdi e, araba kartı kalmaya karar vermiş olabilirsin. Zorlu şartlardan dolayı işte ben bu evde kalayım ya da ben bu işte kalayım, ben bu ilişkide kalayım gibi bir durum olabilir.
E, yok kalmak istemiyorum ama mecburum gibi de bir durum olabilir. Ama İmparatoriçe kartı e, ve para ikilisi kartı o eski düzen gibi olmayacak diyor. Tamam, o kararı vermiş olabilirsin. Zorunluluklar girmiş olabilir devreye ama e, artık hani olanı olmayanı burada konuşmak gibi bir durum diyebilirim. Olanın olmayanın üstünü örtmeyeceksin, sünger çekmeyeceksin. Bu aralar hatta şunu da söyleyebilirim. Para prensi kartı e, ya bir şeyler satıyorsundur, geri geliyordur, iade oluyordur, e, satmaya çalıştıklarınla ilgili sorunlar, problemler çıkartıyor olabilir. E, bir şeylere, birilerine yardım ediyorsundur, onlar yardımı böyle olumsuzluk olarak görüyordur. E, Değnek dörtlüsü kartı e, bu seninle ilgili değil diyor. O insanların iyiliği kabul etmeme, iyiliği görememe, para beşlisi kartı onların hayatını düzeltmeye, toparlamaya çalışıyorsundur. Ama bu konuda Allah e, onların yaşayacağı bazı denge ve düzenleri veriyor. Para dörtlüsü kartı ve değnek kralı, bak haksızlığa uğramışsın diyor. Yani işte iyilik yapmışsın, iyiliğin içinden cımbızla bir şey çıkartıp aa bu da böyleymiş deyip onun üstünde kalbin kırılmış ama senin kalbin ne kadar kırılıyorsa e, o kıranın hani sanki o yönde pişmanlık yaşayacağını söylüyor. Kılıç dörtlüsü kartı sanki kendinle baş başa kalmış gibi düşünüyorsun ama biri seni çok düşünüyor ve çok e, üzülüyor ya da sana destek olmak istiyor. Bak bu konuda E, araba kartı e, bir kişi ya da bir e, işin senin için çok hayırlı ve güzel bir süreçte gerçekleşeceğini söylüyor. Burada müjdeler alabilirsin. Kendini bir anda çok iyi hissedebilirsin. Bir anda hani o bozulmuş olan bütün problemler açılabilir, düzelebilir ve sen kendini ilk kez bu kadar e, güzel, huzurlu ve mutlu görebilirsin. Hatta hayatında her ne varsa yolunda gitmeyen, tıkanmış olan konular, e, geçmişten de sırtında yük gibi gelen, sen kendin kıyamamış olabilirsin ama yüklerini Allah yardım edip indirecek, atacak. Sana yük olan şeylerden kurtulamamışsın ama sanki ya senin elini kolunu bağlayıp durduracak. Bak yapma o iyiliği, atma o adımı, yapma bu başlangıcı, bir şey diyecek sana. Şu anda senin de içini yiyip bitiren bir konu var. Ee, onunla ilgili sanki irdeleyemiyorsun, açığa çıkartamadığın, dönüştüremediğin bir şeyler var. Ee, Para beşlisi kartı. E, yapman gereken savaşları yapacaksın. Söylemen gerekenleri söyleyeceksin. Gitmen gereken yolu e, çizeceksin ama kimi e, kiminle niye uğraştın, eğer bir kişiyle uğraştıysan e, onu hani e, sana haksızlık ettiğini düşünüp yolundan döndürdüysen dönmüş olabilir. Sen orada hakkını alınmış olabilirsin ama onun gitmesi gereken bir yol varken durdurduğun için, onun tekamülünü zorlaştırdığın için de burada senden de bir şeyler gidecek diyor. Bak o insan sanki sitrin taşı bir şeylerini feda etmiş. Bak parasını, emeğini ya da yaptığı bir şeyleri e, bir şeylerden feragat edememiş yani. Ondan sonrasında çok sıkıntı yaşamış. O da senin göremediğin bir duruma değişmiş, dönüşmüş. Ee, tamam işte bak burada dağılımın içerisinde şimdi E, bitirdiğim bir ilişki gelebilir. Başlayamamış bir ilişki gelebilir. E, pişmanlıkları dile getirip söyleyemeyen, özür dileyemeyenler dileyebilir. Manevi olarak hissedebilirsin, rüyalarında hissedebilirsin, kalbinde hissedebilirsin, düşüncelerinde hissedebilirsin. Hani bir takım e, şeyler kalbine güzellikler ilham olacak, onu söyleyebilirim. E, düzelmemiş işler sıraya girmiş, az kalmış, sabret. Yani güzellikler yola çıkmış çoktan olmak üzere. Ee, seni bir yola sevk edecek, bazı düzenlemeler yapacak. Yani bitti, her şeyimi verdim, hiçbir şeyim kalmadı, emeğim bitti, işte birikimim bitti, elimdekiler bitti diye üzülme. Allah onların çıkacağını senden biliyormuş, bir şeylerin olacağını biliyormuş. Şimdi ve sonrasında asıl daha farklı neler olabilir? Daha güzel neler yapılabilir? Daha farklı ne yaşanabilir diye onu göstermeye çalışmış. Hani sanki e, evet onlar gidecek ama e, bundan sonraki süreçte sana vereceklerim daha güzel. Sadece bu süreçteki sabırla ve güzelliklerle kalmanı istiyorum. Ve sen de kendinden bazı şeyleri böyle hani at, işte bir şeyleri e, toparla, e, azal, e, rahatla, fazla olan duygularından, düşüncelerinden, aşırı tutuculuğundan, tutumundan, e, yani neyse o sana fazla gelen neyse onlardan gidecek. Bu kilo da olabilir. E, sağlıklı gitsin inşallah. Bu işte maddi manevi zararı sokan insanlar ve etrafındaki kişiler olabilir. E, manevi yönden seni mutsuz eden, seni baskılayan kişiler olabilir. Yani bir takım mutsuzlukların bitişi ve yavaş yavaş güzelliklerin hayatına yerleşmesi olabilir. Bu gerçek fiziki kişinin ya da fiziksel bir paranın gidişi de olabilir. Tam tersi e, davranışsal, yaklaşımsal bazı düzenlemeler ve değişimlerin gelişi de olabilir. Her türlü yeni bir düzen içerisine gidilecek ya da düzen çok bozuldu, tekrar toparlanacak. Yani buna benzer bir takım tatlı ve güzel yapılanmalar söz konusu olacak e, diye söyleyebilirim. Kartlarım ve Remil'in enerjisi bunu destekledi ve doğal taşlarım da e, harika yanıtlarla burada sağaltıcı etkisini gösterdi. Senin hayatındaki olup bitenler hakkında sana özel bir açılım yapmamı istersen zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilir. Senin için özel açılım yapmamı, senin hayatını detaylıca yorumlamamı sağlayabilirsin. E-posta ile ulaştıktan sonra yorumlar e, sesli, e, videolu, görüntülü ya da telefon görüşmeli ya da ses kaydı şeklinde seçenekler halinde var. E-postadan onlarla ilgili bilgilendirmeler gelir. Hangisini istersen seçebilirsin. E, bu arada mutlaka spam kutusuna bakın. Eğer mail üstünden telefon bırakmadıysanız e, mutlaka spam kutusuna ya da junk dediğimiz kısma, junk kısmına düşebilir. E, bu konuda mutlaka gönderilmeyen yorumlar olmuyor. Düzenli bir şekilde, sistematik bir şekilde sırayla ilerleniyor. E, bunun haricinde mutlaka e, yorumlarınızı açmakta ses kaydı isteyenler için Sorun yaşadığınızda da mutlaka telefon numarası bırakın ki WhatsApp'tan yorumunuzu tekrar iletebilelim sevgili dostlar. E, gerçi böyle bir durumla karşılaşmıyoruz ama e, varsa ki böyle bir durum olup e, açılamama durumunda. E, çünkü bir kişi yazmış, e, Seren Demir'di sanırım. Yorumunu gönderdik e, ama hani birkaç kez orayı göremedi sanırım. Bir iki kez yorumların altına yazmış, iletişim bırakmadığı için e, mailden de kendisine dönüş yapıyoruz ama maillerine de yanıt vermiyor. E, yorumunu göremedim diyor Seren Demir. Oradan beni görüyorsan, <laughs> duyuyorsan yorumun sonunda artık ben bugün bunu da bir çözüme kavuşturayım istedim. İki kez gördüm çünkü. E, beş Kasım'da yorumun gönderildi ama hani sen oradan e, yorumunu e, görememiş olabilirsin. Tekrardan bana ulaşabilirsin ama telefon numarası bırak lütfen. Çünkü mailden yaklaşık sana herhalde kızlar yedi sekiz kez mail attılar. Ama oradan geri dönüşün olmadı. E, lütfen e, telefon numarası bırakmayı unutmayın. Çünkü sesli yorumda e, mutlaka yorumlar otuz dakika olduğu için mail üzerinden ikiye bölüp gönderiyoruz. E, eğer mail kutunuzda onu alacak yer yoksa e, spam'a düşebilir. Spam'ı kontrol edebilirsiniz. Yine açamazsanız bu kez mutlaka WhatsApp numarası bırakmalısınız ki oradan ses kaydınızı sıkıştırılmış dosya olarak ilettiğimizde kolaylıkla açıp dinliyorsunuz sevgili dostlar. E, kendinize çok iyi bakın. Güzellikler gönlünüzce olsun. Bu arada tabii ki e, yorumdaki indirim kampanyalarımız devam ediyor. E, ve geniş kapsamlı yorumlarla sizlerleyiz. Videolarıma e, beğeni yaparak, kanalıma abone olarak izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen, kanalıma yeni abone olan, yeni açanlar için de daim izleyen sevgili dost takipçilerimiz için de çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, bu enerji gibi güzel bir açılım sizinle ilgili de yapılabilir. Ben de burada bekliyor olacağım güzel dönüşleriniz için, güzel yorumlarınız, beni desteklemek için bıraktığınız emojiler için de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.